Havalar efendim, günlük güneşlik bir hava, bir pazar günü, Ağustos ayının güzel bir pazarı. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Cihan'a kız istemeye gidiyoruz. Arabayı yıkattım ama yine tozlanmış. Anlayamadım niye böyle tozlanmış. Evet, tabii ki Cemile, Ayşe, Fatma hepsi bugün kız istemek için davetli. Şöyle görüyoruz şu anda. Boğaziçi Köprü'ye karşı yakada bir kız varmış. Onu almaya gidiyoruz şimdi. Acaba bu kız nerede oturuyor? Şu Çamlıca Tepesi'nde mi oturuyor? Yoksa Kız Kulesi'nde mi oturuyor? Nerede oturuyor bu kız? <laughs> Cihan bakalım nereden kız alacak? Yol trafikli maalesef şu an. Onlar arkada geliyor. Bir yerde buluşacağız biraz sonra. Hadi gidiyor muyuz? Ne yapıyoruz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Sanki kız istemeye gidiyormuş gibi bir halim var. <laughs> Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun? Hadi gidelim.
İyidir. Gideceğiz. Hadi bakalım. Araçlara biniyoruz ve kız istemeye gidiyoruz efendim. Hadi bakalım. Takip ediyoruz seni. Yakından takip. Evet arkadaşlar, ben Bacanak Fasat ve Murat abi ve en önde de damadımız Çiko <laughs> Cihan.
Damat.
Hep beraber kız istemeye gidiyoruz. Asya yakasına geçtik. Avrupa yakasından damat tarafı olarak Asya yakasından kız almaya gidiyoruz efendim. Hayırlısıyla gelinimizi alıp dönmeyi planlıyoruz. Eyvah, bacanak araya girdi.
Araya girdi.
Bak araya girdi. Böyle olmaz. Böyle olmaz Reşat Efendi. Geliyoruz efendim. Ev nerede? Kız evi nerede? Neresi? Burası. Bakıyoruz. Evet. Kız evi üst kattaymış efendim. Çiçeğimizi de aldık. Hadi bakalım. Şekerimizi de aldık. Özgür ne haber?
İyi sen ne yapıyorsun? Hastayım biraz.
Geçmiş olsun.
Tamam abi, şey alacağım mı da?
Hadi bakalım. Evet. Oldu, bayağı bir kat çıktı en sonunda. Hala iyi misin? Kapıyı açmıyorlar. Hayda. <laughs> Evet. En sonunda kapıyı açtılar.
Yani dedik yanlış yere geldik herhalde. Yanlış yere mi geldik? Yukarı çıkalım.
Geç abla geç. Abi sen geçsin.
Abi yol verin. Abi geçsin yol verin.
Evet.
Biz de bir anne baba olarak bir öncülük yapalım dedik. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Ceniye'yi, oğlumuz Cihan'a istemeye geldik. Siz tabii münasip görürseniz. Artık.
Her şeyi kabul etmişlerse, eğer şey yapmışlarsa, hiç sorun değil yani, anlaşmışlarsa, bir şey de değil yani.
Şimdi sonuçta tabii yuva kuracaklar.
Tabii.
Biz de bir öncülük yapalım baba olarak. Benim gelinimdir, o da benim oğlumdur.
Kızımız olacak yani inşallah.
Kızım, ikinci kızım olacak. Kızım yok zaten. <laughs> O yüzden.
Hayırlısı Allah'tan.
Allah helal olsun.
Allah hayırlısını eylesin. Hayırlısı olsun yani.
Allah hayırlı olsun.
Bizim onlara destek olmamız icap eder yani.
Tabii canım. Tabii illa ki.
Allah haklarını hayırlısı
O zaman hayırlı olsun diyelim Cihan Bey. Bir, istersen bir ellerini büyüklerimizin böyle bir elini öpelim.
Hadi bir kalkın
Herkes elini öpüp şöyle.
Fotocu bu ya. Ulan abi helal olsun. Fotoyu var ya iyi.
Vay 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 vay.
Ay Allah ya.
Aday.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sevdim.
Sevdiniz birbirinizi ha?
Ben o kadar yaşlı değilim ya.
Olsun.
Sakın.
Hoş geldin, sefa geldin.
Çok güler yüzlü bir kardeşimiz oldu bundan sonra inşallah. Hadi bakalım.
Bizim aileyi tanıdıkça sen daha böyle daha çok güleceksin yani. Biz öyle Canım.
Ay duygulandım ya birden. Herkes duygulandı.
Gazeteci gibi hani ya. Hani gazeteci. Gazeteci gibi çekiyor.
Caniye'yi vermeyeyim ben.
Hayda.
Evet, annesini istemediler. Ses geldi oradan. Ayrıca biz vermediler.
Efendim kızımızı aldık. Kaynaştık. Sohbetlerimiz devam ediyor. Allah Allah. Cihan'a kahve geldi. Evet. Cihan'ın kahvesi nedense sonra geç geldi. Özel bir kahve mi acaba? Evet. Cihan Bey sizinki farklı geldi sanki. Gecikmeli geldi. <laughs> Oo, fincan da farklı. Evet. <laughs> Oo, çok nasıl hissiyatınız şey bize biraz güzel mi? <laughs>
Hayda.
Suda da mı bir sıkıntı var?
Güvenirim yengeme.
Oo.
Bitirmen lazım, olmaz. Hadi bekliyoruz, bitirmen lazım.
Çok sıcak ama. Su iç o zaman abi komple.
Görümcemin kız oğluna kız istemeye gittik. Onu da mide rahatsızlığı var çocuğun. Sanki yani şeye bir yer kalmadı. Yani bir de acı koymuşlar.
Sirke koyuyorlarmış.
Bilmem yani tuz koyuyorlar. Böyle
Hatay yöresinin nasıl adetler acaba? Ne koyuyorlar?
Çocuk sanki şey onu içtikten sonra birden midesini kendisi.
Acı koyuyorlar.
Acı mı koyuyorlar yani? Tuz koymuyor.
O da rahatsız midesinden.
Cihan tuzlu mu acı mı? Nasıl? Tatlı mı? Ballı mı? Hadi ya. Biz de 2 saattir şey yapıyoruz ya. Allah Allah.
Yalnız değilsin.
Belli olmuyor mu?
Çoğaldı.
Rahat rahat içiyor.
Valla acı biberimiz yoktu.
Yok muydu? Hataylısın nasıl acı biber yok?
Zamandan biber getirirdik, söyleseydin.
Yok mu size psikopat bir şeyler? Psikopat.
Ya pul biber vardı.
Evet efendim, şimdi de yüzük merasimi.
Düğmeye bak, düğmeye.
Amca dayı taksın. Baba. Amca dayı takması gerekiyor. Dayı takıyor.
Tamam. Evet. Çok güzel bir organizasyon yapılmış. Evet.
Tak yüzükleri dayı.
Evet.
Sonra makas.
Buyurun.
Tak diyorlar abi.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Evet.
Önce hangisi fark ediyor mu?
Önce bayan.
Önce bir açılış yapsana Murat, bir konuşma yapsana.
Dur keserken konuşacak galiba ya.
Cihan. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Kesmiyormuş.
Hayda. Evet Murat Bey makas kesmiyor. Sen <laughs> koltukçu döşemeci ama makasını yanına getirecek.
Şeysisin, döşemecisin.
Hayır.
Cebine koyacaktım bir makas gelirken.
Yeterli yeterli.
Nasıl keselim? Ortadan keselim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bravo. Bravo. Allah tamamını erdirsin inşallah. Allah mesut etsin.
Allah mesut etsin.
Evet.
Allah tamamını erdirsin.
Evet. Yüzüklerimiz de takıldı efendim. Kızımızı da aldık.
Baban çok duygulu.
Ben ne yapacağım abi?
Sen üzülme, bundan sonra akrabayız.
Sen makasçı.
Seninle arkadaşlık yaparız, gezeriz.
Tabii canım.
Sen üzülme hiç. Rahat ol hiç.
Benim de gözüme yaş geldi.
Tabii canım, kolay bir şey değil.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Hadi hayırlı olsun canım.
Sağ olasın. Size de hayırlı olsun.
Size de hayırlı olsun. İnşallah siz de iyi günlere. Hayırlı olsun.
İnşallah. Hiç aklım kalmasın hiç.
Kendi kızımız gibi olacak. Hayırlı olsun. Her zaman
Hayırlı olsun.
İnşallah.
O da bizim kızımız.
İnşallah.
İnşallah.
Pastamız da geldi efendim. Bugünün anısına pastamızı da keselim.
Alkışlayacağız.
Evet.
Kesin hadi.
Evet. Ağız tadı afiyetle inşallah böyle.
Bu sefer kesti bıçak.